Arkadaşlar bu benim kardeşim olamaz. Ben gerçekten gebereceğim galiba. Çok şükür yarabbim. <laughs>
Çok şükür yarabbim.
Arkadaşlar bunu kontrol etmemiz lazım. Gerçekten bir teste sokmamız lazım. Çünkü gerçekten arkadaşlar yani bu
A few moments later.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Telepati challenge oyunu oynayacağız.
Bilmeyenler için telepati challenge oyununu size anlatmak istiyorum. İkimizin önünde de, hatta şöyle bakın göstereyim. İkimizin önünde de üçer tane ürün var. Yekta'nın önünde de arkadaşlar, kardeşim bilmeyenler için.
Aynı.
Üçer tane ürün var arkadaşlar. Ve bu ürünü kendimize uygun bir şekilde seçeceğiz. Ve kaldırdığımızda bakalım videonun sonunda uyumlu bir kardeşimiz yoksa uyumsuz bir kardeşimiz birlikte test edeceğiz. O zaman hadi birinci etaba başlayalım. İlk etap mandalina, portakal ve armut var arkadaşlar. Bu üç üründen birini seçeceğiz, kaldıracağız ama hiçbir şekilde yanımıza ya da sağımıza solumuza bakma yasağı var. Çünkü bakmamalıyız birbirimize. Şimdi hemen birinciyi seçeceğiz. Yekta doğru düzgün bir şey seç hadi. Bakmıyoruz.
3, 2, 1.
Arkadaşlar şu anda uyumsuzluk. Ama Yekta sen mandalina da seviyorsun.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Arkadaşlar ilk etap uyumsuz geçti. Ben uyumlu geçecek zannettim ama uyumsuz geçti. Yekta mandalina'yı da sevdiğini düşünmüştüm ama portakalı kaldı. Evet arkadaşlar şu anda birinci etap maalesef uyumsuz ilerlediği için şimdi ikinci etaba geçiyoruz. İkinci etapta şöyle beyaz Ülker çikolatalı bir tane çikolatamız var. Şurada da bunun şöyle çikolatalısı. Bu beyazı, bu çikolatalısı. Bir de şöyle bir Nesquik çikolatamız var arkadaşlar. Bu üçünden birini havaya kaldıracağız. Ve bakalım yine uyumsuz mu olacağız yoksa uyumlu mu olacağız? Hadi bakalım arkadaşlar, kaldıralım. Seçeceğim. Tamam, ben seçtim şu an.
Ben de seçtim.
3, 2, 1.
Duygularım darmadağın. Ben gerçekten gebereceğim galiba. Arkadaşlar gerçekten bak, gerçekten bunu zerre derecede yemiyor. Yemiyor yani. Sen bunu yiyorsun. Sen niye bunu kaldırıyorsun?
Bana göre seçmesen de.
Evet, bu canım çekti şu an Allah. Arkadaşlar ikinci etapta yine Yekta'yla uyumsuz olduğumuz için. <laughs> Şimdi üçüncü etapta başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü etapta şöyle içimin kefiri var arkadaşlar. Şöyle şekilde. Kefir çileklisi. Bir de şöyle link var. Zaten herkes bilir bunu. Şu şekilde çilekli. Bir de burada kakaolu süt var. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine zaten ilk turda yaptığımız gibi kaldıracağız ve bakalım yine uyumlu bir kardeşimiz uyumsuzumuzu göreceğiz. Hadi bakalım. Yekta güzel düşün. Bu sefer bak.
3, 2, 1.
Ben anlamadım ama gerçekten ya. Ciddiyim yani. Yekta sen kefir seviyorsun bak.
Ben içmek istiyorum.
Arkadaşlar yine uyumsuz olduk. Yani 3 turda uyumsuz bir kardeş olduğumuz çıkıyor ortaya. Neyse böyle gitmesin.
Ben açmak istiyorum.
Şu an 4. etaptayız ve şöyle arabalarımız var. 3'er tane. Bunda emin değilim. <laughs> Bilecek miyim ya da bilmeyecek miyim emin değilim ama yine de Yekta'nın... Evet arkadaşlar 3 renk var. Şöyle koyu mavi, mavi bir de kırmızı şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hemen seçiyoruz. Yekta bak zaten önemli seç, tamam mı?
Ben seçtim ki.
Hadi. 1, 2, 3 kaldır.
<laughs>
Ama doğru bildim bu arada.
Hayır. Bu lacivert.
Arkadaşlar yine bilemedim. Çünkü arabalarla alakalı bir şeyi bilemem.
Yekta otur kamerada.
Çünkü arabayla alakalı bir şeyi bilemiyorum. Arabalarla iyi değilim. Ama yine de uyumsuz bir kardeşiz. Arkadaşlar şu an 5. etaba geçtik. <laughs> 4 etaptır uyumsuz ilerliyoruz. Bilmiyorum, nazar değil galiba. Şimdi hemen size çizgi film karakterlerinden bahsedeceğim. Burada arkadaşlar zaten hepimizin izlediği ve gülerek izlediği karakterlerinden olan Tom ve Jerry. Şu şekilde. Bir de şöyle Sünger Bob. Fazla izlemiyorum ama yine de şöyle konulmuş Sünger Bob var. Bir de zaten bunu herkes tanır. Şirin Baba arkadaşlar şu şekilde. Şimdi Yekta, hislerini doğru kuvvetlen ve güzel şeyler kaldır, tamam mı? Hadi 1, 2, 3 kaldır.
2 kaldır.
Ben gerçekten tansiyon çıkacak. Bak gerçekten bugün benim tansiyonum çıkacak. Sünger Bob'u hayatında hiçbir şekilde izlemeyen bir kişi Sünger Bob'u nasıl seçebilir?
Hayır. Ama bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu şekilde
Hayır, ben sadece bunun filmini seviyorum ama kendisini seviyorum.
uyumsuz ilerledik. Bu sefer 6. etaba geçiyoruz. Nasıl bir kardeş olduğumuzu, yani nasıl bir kardeşiz ben bile anlayamıyorum artık. Arkadaşlar 6. etaba geçtik. Şu anda cipslerimiz önümüzde. 3'er tane ürün yine. Peynir aromalı yazıyor bu şekilde. Peynir aromalı. Bu da biftek ve soğan aromalıymış bu şekilde. Bu da fıstıklı arkadaşlar. Şöyle. Yekta hislerine. Arkadaşlar yani bu kadar uyumsuz bir çift hayatınızda görmemişsinizdir. Aslında ben Yekta'ya göre uygun seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama Yekta kaç eldir görmüş olduğunuz üzere ne yapıyor? Gidiyor başka bir karakter seçiyor. Ben anlamadım artık. Ama bu cips şeyinde favorisini biliyorum. O yüzden şey yapacağım yani bilmeye ümitleniyorum. Hadi Yekta hadi.
Evet, sayıyoruz arkadaşlar.
Kaldırıyoruz.
3, 2, 1.
Gerçekten ben. Arkadaşlar gerçekten bakın. Arkadaşlar yani Yekta bir gün bize işte anneannemlerde oturmaya gittiğimizde bize şey demiş işte. En sevdiğim cips bu demişti. Meğerse en sevdiği cips bu değil, gitti benim sevdiğim cipsi kaldırdı.
Neyse arkadaşlar devam etmiyoruz. Ben yemek istiyorum şu an şu cipsi.
O da sana göre kaldırdı demek ki.
Evet arkadaşlar ben hep ona göre kaldırmıştım ama Yekta'nın bunu seveceğini düşündüm. O yüzden yine eşleşemedik. Ama en sevdiğim cips bu benim. Arkadaşlar ortak bir şeyimiz yokmuş. Ben hepsini doğru bileceğim zannediyordum ama bilemedim. Bu arada arkadaşlar böyle serilerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani
Ding dong.
unutmayın. Evet arkadaşlar 7. etapla devam ediyoruz. Kaç oldu? Kaç etaptır? Yekta'yla uyumsuz bir kardeş olduğumuz gerçeğini öğreniyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ürünlerimizi hemen tanıtıyorum. Yine zaten biliyorsunuz. Şöyle eticin. Zaten bütün çocuklar bu eticine bayılırlar. Çilekli iç arkadaşlar. Bu muzlu kek şu şekilde. Bu da zaten hepimizin bayılarak yediği donut çilekli arkadaşlar. Yekta bu sefer ikimizin de aynı şeyi kaldırmasını istiyorum. Lütfen aynı şeyi kaldıralım, tamam mı? Hadi 1, 2, 3 kaldır. Arkadaşlar bu benim kardeşim olamaz. Arkadaşlar bunu kontrol etmemiz lazım. Gerçekten bir teste sokmamız lazım. Çünkü gerçekten arkadaşlar yani bu donut'u nasıl sevmiyor ya da bu muzlu keki ondan nasıl daha çok seviyor ben anlamıyorum. Tartışma açacağım. Bu sefer bu kanalda tartışma açacağım. Niye muzlu keki kaldırıyorsun? Yiyor bir de arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hunharca yiyor arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi benim ne sözüme inanıyor ne bir şeye inanıyorsun. Yekta'nın <laughs> yemesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani <laughs> onu söyle arkadaşlar. Böyle serilerin devamı gelir. Evet arkadaşlar 8. etaptayız. Şu an ürünlerimizden olan 3 tane. Birisi badem, şöyle göstereyim. Ha, şöyle elimle göstereyim. Bu şekilde badem zaten bilirsiniz, çok severim. Bu ikincisi şöyle kaju. Kaju da güzeldir. Üçüncüsü de fındık. Zaten herkes bilir fındık, çok severim. Şimdi Yekta, tamam mı? Bu sefer uyumlu bir kardeş olalım, tamam mı? Bu sefer. Bu arada arkadaşlar sizce iyi bir kardeş miyiz, uyumlu bir kardeş miyiz yoksa uyumsuz bir kardeş miyiz? Zaten buradan belli oluyor ama siz yine yorumlarınızı yazarsanız çok seviniriz.
1,
Hadi.
Daha da.
2, 3 kaldır.
Arkadaşlar Yekta badem sevmiyor.
Yok.
Yekta kaju seviyor. Niye yalan söylüyorsun?
Badem de seviyorum.
Bir de sen ne yapıyorsun falan da anlamadım.
Yekta ne yapıyorsun? Ya bir geç <laughs> çek elini ya.
<laughs>
Fındığın nerede?
Yere düştü.
Evet arkadaşlar, son etaba geldik ve son etapta da yine 3 tane ürünümüz var. Bunları size hemen tanıtmak istiyorum. Bir tane burada Rukiye Çetinkaya var. Zaten bütün ünlü bunu tanır ve ben de çok seviyorum. İzliyorum. Gerçekten içerikleri çok iyi. Bir tane de şöyle Sese geldi galiba. Şöyle bir adamın ismi, <laughs> abinin ismi. Şöyle Sese gel.
Çocuk.
Bir de çocuğu var. Egemen Kaan galiba ismi de şu şekilde. Ben fazla izlemiyorum açıkçası. Bir de tabii ki de benim olmazsa olmaz izlediğim Feride Özdinç. Çok fazla derecede izliyorum ve çok seviyorum. Severek izlediğim bir YouTuber kendisi. Şimdi Yekta. Bu sefer kendi hislerine güvenerek kaldırıyorsun, tamam mı? Tamam mı? Uyumlu bir kardeş olabilelim bari bu sefer. Hadi. Geri sayayım.
Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1, kaldır. Yekta, kaldırsana.
Finish.
Hiçbirisini sevmiyorum ki.
Hiçbirisini sevmiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar Yekta'ya edit yapın.
Yekta, evet, Yekta hiçbirisini sevmiyormuş.
Arkadaşlar ben Feride'yi çok seviyorum.
Ama biz burada Yekta'nın yanına kimi koyuyoruz en sevdiği Yekta? Exo Alperen'i koyuyoruz, tamam mı?
Alperen.
Şimdi videoda Exo çıkacak oradan zaten.
Evet arkadaşlar.
Yekta'nın en sevdiği Exo.
Bu arada benim en sevdiğim Feride Özdinç.
Ben oraya edit yapacağım.
Çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi bir içerik üretici. Arkadaşlar sizler nasıl buldunuz ya da bizim kardeşliğimizi uyumlu mu uyumsuz mu buldunuz bilmiyorum ama bence biz çok uyumsuz bir kardeşiz. Buradan bunu çıkartıyorum çünkü 10 etaptır. Ya affedersiniz de hiçbir şekilde Yekta'yla ne uyumlu olabildik ne de uyumsuz olabildik. Bu etap Yekta kendisi hiçbir şey seçemedi çünkü yani sevdiği karakterler olmadığı içinmiş. Aslında ben Yekta'nın bunu seçeceğini düşünmüştüm. Çünkü Sese Gel'i de çocukken çok izliyordu arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani söylemeyeceğim mi? Ding dong unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.